Karlı bir akşamda Ankara'da son kez el ele yürümüştük. Bitmesini istemediğimiz yolu. Kısacık beraberliğimizi bütün anılarını sığdırmıştı. Yazarsın bana demiştin. Ben de yazarım sana sık sık. Ağlıyordum. Sen görmesin diye kaldırmıyordum başımı. Elimi daha sıkı tut. Anlıyordun. Bu ayrılığa dayanmıyordu kalbim. Öğrettiğin çiçek adlarını unutma dedim. Kelebekleri kitap arasında kurutma. Sık sık fotoğraf çektir, yolla bana. Kitaplarım sana emanet. İncitme kimseyi, kin büyütme kalbinde. Beni bekle. Yol bitti, gidiyordun artık. Gittin. Sokakta gördüklerimi, filmdeki aktörleri sen sandım bir süre. Kin büyütmedim kalbimde. Söz vermiştim sana diye. Kitaplarını okudum, kelebeklere dokunmadım. Öğrendiğim çiçek adlarına yenilerini ekledim. En çok fesleğeni, çoban heybesini, akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözlediğim, sevdiğim ilk adam. Nasıl olsa bulacaktır diye her görüşümde aynı sesle seslendim. Uçak, babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Bir bilsen seni nasıl özledim. Kar yağıyordu. Şimdi otuz yaşım bitti. Kitaplarım bende. Kelebekler gibi tar- kar taneleri. Kendi yolumda yürürken unutmadım o cümleyi. Selamını aldım babacığım. Kin büyütmedim kalbimde. Küçük kızın gözleri hala senin çiçeklerine. Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.